Şekilde O noktası yarım çemberin merkezi, O D yarıçap. E noktası da çember yayı üzerinde olunan O E de yarıçap. Aynı şekilde C'ye çizersek bakın. C noktası çember yayı üzerinde ise O C de yarıçaptır. Yani O D ve O E'ye eşit olur. Bu durumda O F C üçgenin ikizkenar üçgen olduğunu görüyoruz. C F ve C O kenarları birbirine eşit oldu. A F B açısı yetmiş iki ise ters açıdan bakın burası da yetmiş iki. İkizkenar üçgende taban açıları eşit olacağından O C'yi gören açı yetmiş iki ise F C'yi gören bu açımız da yetmiş iki derece. Dikkat edilirse O D C de ikizkenar üçgen. Tepe açısı doksan, yetmiş iki daha yüz altmış iki. yüz seksenden yüz altmış iki çıkarsak taban açılarına on sekiz kaldı. Taban açıları eşit olacağından bu açıların her biri dokuz derecedir. Bunların bakın her biri dokuz derece oldu. O F C yine ikizkenar üçgen. Taban açılarının toplamı yetmiş iki, yetmiş iki daha yüz kırk dört, yüz seksenden yüz kırk dört çıkarsak tepe açısı yani bakın burası otuz altı derece. X artı dokuz otuz altıya eşitse X yirmi yedi derecedir. Cevap A seçeneği. Şekilde E D doğrusu O merkezi çemberin C noktasına teğet, bizden ise X isteniyor. Burada O'dan A'ya birleştirelim. A ve B noktaları çember yayı üzerinde olduğundan bunlar yarıçap olup birbirine eşit olur. O halde ikizkenar üçgen taban açıları eşit. Bakın O B gören taban açısı burası da yirmi beş. Oluşan üçgende iç açılar toplamı yüz seksen olacağından yirmi beş, yirmi beş daha elli, burası yüz otuz derecedir. Burada E C teğet, A C'de kiriş ise A C E açısı teğet kiriş açı, teğet kiriş açı otuz beş ise gördüğü yay A C yayı iki katı. Bakın burası yetmiş. Aynı şekilde C D teğet, B C'de kiriş ise B C D açısı X yine teğet kiriş açı, teğet kiriş açı X ise gördüğü yay iki katı. Burası yine iki x'tir. O noktası çemberin merkezi ise A O B açısı merkez açı. Merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Gördüğü yay bakın A B yayı yani yetmiş artı iki x. Merkez açıdan yüz otuz derece. Buradan iki x altmış, x ise otuz derecedir. Cevap B seçeneği. Şekilde O noktası çemberin merkezi, O C ve D E birbirine eşit olarak verilmiş. O C'nin yarıçap olduğunu görüyoruz. O halde O noktasında çember yayı üzerindeki E ve B noktalarına birleştirirsek bunlar da yarıçap olup O C eşit olur. Bu durumda O E D ikizkenar üçgen oldu. O halde taban açılar eşit. O E'ye göre taban açımız otuz beş ise E D'ye göre taban açısı bakın burası otuz beş. otuz beş, otuz beş, yetmiş. İç açılar toplamı yüz seksen olacağından burası bakın yüz on. yüz seksenden yüz on çıkarırsak burası yetmiş derece. O E B de yine ikizkenar üçgen. O halde taban açılar eşit. O B gören taban açısı yetmiş ise O E gören taban açısı burası da yetmiş. yetmiş, yetmiş, yüz kırk. İç açılar toplamı yüz seksen olacağından buraya bakın kırk kalır. Sorumuzda F K yayı on beş derece olarak verilmiş. O noktası merkez ise o halde B O C açısı merkez açı, merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. yetmiş beş ise gördüğü B C yayı bakın burası yine yetmiş beş derece olur. B C yayının ölçüsü yetmiş beş.
Burada A C ve A B kesenler, kesenler arasında oluşan açıya dış açı diyoruz. Dış açının ölçüsü gördüğü yayların ölçüler farkının yarısı. Gördüğü yaylar B C yayı yetmiş beş ile F K yayı on beş farkının yarısıdır. X buradan otuz derece, cevap C seçeneği. Sorumuzda verilen düzgün çokgenin kenar sayısı isteniyor. Düzgün çokgenlerin çevrel çemberi çizilebilir. O halde köşe noktalarından geçecek şekilde bakın. Çemberimizi çizelim. F noktasında, K noktasından aynı şekilde buradan da B ve A noktalarından geçecek şekilde çemberimizi çizdik. Burada çokgenin kenarları çembere göre kiriş durumunda, kirişler eşit olduğunda yaylar da birbirine eşit olur. O halde A dersek bakın bunların her birisi A olur. Burada D L K açısı doksan ise bakın burası da doksan derece. A D ve K C kiriş olduğunda kirişlerin arasındaki açı iç açı, iç açının ölçüsü gördüğü yayların ölçüler toplamının yarısı. O halde doksanı burada gördü iki A, doksanı burada gördü de üç A. O halde doksan gördüğü yaylar iki A ile üç A'nın toplamının yarısı. Buradan beş A yüz seksen, A ise otuz altı olur. Çember yayımız üç yüz altmış derece ve A'yı otuz altıyı bulduk. otuz altıya bölersek o halde on tane kenar olduğunu görürüz. Cevap B seçeneği. Sorumuzda A E B açısının ölçüsü isteniyor. E noktası çember yayı üzerinde olduğunda X çevre açı, çevre açı X ise gördüğü yay A B yayı iki katı. Burası bakın iki X. Kirişler eşit olduğunda yaylar da birbirine eşit oluyordu. O halde B C ve C D yaylar da iki X'tir. B noktası yine çember yayı üzerinde olduğundan seksen çevre açı gördüğü E C yayı iki katı. Burası bakın yüz altmış derece. O halde E D yayına yüz altmış eksi iki x kaldı. A E ve E D kirişleri eşitse yaylar da birbirine eşit olacağından A E yayı burası da yüz altmış eksi iki x'tir. Çember yayımız üç yüz altmış dereceydi. iki x'ten üç tane var. Yani altı x artı yüz altmış eksi iki x'ten de iki tane var. Topladığımızda üç yüz yirmi eksi dört x. Toplam üç yüz altmış ise buradan iki x kırka, x ise yirmi eşittir. Cevap D seçeneği. Şekildeki çemberler C noktasından birbirine dıştan teğet. O halde ortak teğetimizi çizelim. C noktasından çemberlerin ortak teğetini çizdik. A ve E noktalar çember yayı üzerinde olduğundan bunlar çevre açı. Çevre açı x ise gördüğü iki katı. Burası iki x. Aynı şekilde E açısı da çevre açı yüz dört ise gördüğü iki katı. Bakın burası iki yüz sekiz olur. Buraya biz K dersek K C T C D'deki kiriş ise K C D açısı teğet kiriş açı. Teğet kiriş açı gördüğü yayın yarısıydı. Gördüğü yay C D yayı iki yüz sekiz ise yarısı. Bakın burası yüz dört olur. O halde ters açıdan bakın burası yine yüz dört derece. Buraya biz L dersek aynı şekilde B C L açısı bakın teğet kiriş açı. Teğet kiriş açı yüz dört ise gördüğü yay yani B C yayı burası iki katı. Burası iki yüz sekiz derece.
Çember yayımız üç yüz altmış derece ise o halde iki yüz sekiz artı iki x eşittir üç yüz altmış. Buradan iki x yüz elli ikiye ikiye bölersek x ise yetmiş altıya eşittir. Cevap D seçeneği. Sorumuzda C A B açısının ölçüsü isteniyor. A B D E kirişler dörtgeni. Kirişler dörtgeninde karşılıklı köşelere ait açılar toplamı yüz seksen. O halde yüz seksenden yüz on beş çıkarırsak B köşesindeki açımız altmış beş derece olur. Şekle baktığımızda B D kirişi ve B D yayının eşit ayrıldığını görüyoruz. Çemberde merkezden kirişe inen dikme hem kirişi hem de yayı ortalayacağından o halde B D kirişine bakın merkezden bir dikme inilmiştir. Burası merkez olsun. Dikme indiğimizde hem kirişi hem de yayı ortalayacaktır. Bu durumda A K B bir dik üçgen, yani iç açılar toplamı yüz seksen derece, x artı doksan, altmış beş daha yüz elli beş. yüz seksen derece ise x yirmi beş derece eşit. Cevap C seçeneği. Şekilde A B ve C D birbirine paralel. Bizden ise x isteniyor. C noktası çember yayı üzerinde olduğunda E C D açısı çevre açı. Çevre açı yirmi ise gördüğü yay iki katı. Bakın burası kırk. E noktası yine çember yayı üzerinde ise x çevre açı. Çevre açı x ise gördüğü yay iki katı. Yani A C yayı buradan iki x olur. A B ve C D paralelse paralel kirişler arasındaki yayların ölçüleri birbirine eşit. Buraya bakın biz K dersek A C yayı ile B K yayı birbirine eşit olacak. O halde A C yayı iki x ise B K yayı da iki x. Bu durumda B E'ye iki x eksi kırk kalır. Burada A E ve B C kirişler, kirişler arasında oluşan açı iç açı diyoruz. Bakın iç açı yetmiş. İç açı gördüğü yayların ölçüleri toplamının yarısıdır. O halde yetmiş buradan iki x ile iki x eksi kırkın toplamının yarısı. Buradan yüz kırk eşittir dört x eksi kırk. dört x buradan yüz seksene, x ise kırk beşe eşit. Cevap A seçeneği. Şekilde O noktası yarım çemberin merkezi. A D ve D C kirişleri eşitse o halde yayların ölçüleri de birbirine eşit olur. Burada B noktasından D'ye birleştirirsek A B çap, D noktası ise çember yayı üzerinde olunan çevre açı. Çapı gören çevre açı doksan dereceydi. Bakın burası doksan. yüz yirmi sekizden doksan çıkarsak buraya otuz sekiz kalır. otuz sekiz çevre açı ise gördüğü yay iki katı. Burası yetmiş altı. Çap çember yayını iki eşit parçaya ayırdığından A B yayı yüz seksen. yüz seksenden yetmiş altı çıkarttık. yüz dört ikiye bölersek bu yayların her biri elli iki derece olur.
Burada yine B noktası bakın. Çember yayı üzerinde olunan çevre açı. Çevre açı gördüğü yayın yarısıydı. A D yayı elli iki ise ikiye böldüğümüzde buradaki B açısı yirmi altı. A D B üçgeninde iç açılar toplamı yüz seksene eşitlenirse doksan altı, yirmi altı artı x iç açılar toplamı yüz seksen. Buradan x altmış dört derecedir. Cevap D seçeneği. Şekildeki çemberler E noktasında birbirine dıştan teğet. Bizden ise x isteniyor. O halde ortak teğetimizi çizelim. E noktasından çemberlerin bakın ortak teğetini çiziyoruz. Bu noktaya da K noktası diyelim. D noktası çember yayı üzerinde olunan D çevre açı. Çevre açı kırk dört ise gördüğü yay iki katı. Bakın burası seksen sekiz. K noktasından çembere iki tane T çizildiğini görüyoruz. K E ve K C teğetleri bu durumda K açısıyla gördüğü E C yayının toplamı yüz seksen. yüz seksenden seksen sekiz çıkarttık. Bakın burası doksan iki derece olur. B K C doğrusal, yani burası yüz seksen derece olacağından yüz seksenden doksan iki çıkarttık. Burası seksen sekiz derece. Aynı şekilde K noktasından diğer çembere de bakın K B ve K E teğetler çizilmiş. Bu durumda yay ile açı birbirini yüz seksene tamamlıyordu. yüz seksenden seksen sekiz çıkarsak B E yayı doksan iki. A noktası çember yayı üzerinde olduğundan X çevre açı. Çevre açı gördüğü yayın yarısı. B E yayı doksan iki ise yarısından X kırk altı derece. Cevap C seçeneği. Sorumuzda A B C bir dik üçgen, bizden ise A E B açısının ölçüsü isteniyor. Burada A B E D dörtgenine baktığımızda A açısı doksan, B E D açısı bakın burası doksan derece, yani A ve E açılarının toplamı yüz seksen ise A B E D bir kirişler dörtgendir. Kirişler dörtgen ise A B E D noktalarından geçecek şekilde bakın çemberimizi çizebiliriz. Bu şekilde A B E D köşelerinden geçecek şekilde çemberimizi çizdik bakın. Çünkü A B E D bir kirişler dörtgeni. A B D'nin ikizkenar üçgen olduğunu görüyoruz. İkizkenar üçgen ise ikizkenarları gören taban açılarımız eşit. doksan ise bu açıların her biri kırk beş derece. D noktası çember yayı üzerinde olduğundan D açısı çevre açı, çevre açı kırk beş ise gördüğü yay iki katı. Yani A B yayı buradan doksan derece. E noktası da yine çember yayı üzerindeyse bakın X yine çevre açıdır. Çevre açı gördüğü yayın yarısıydı. A B yayını gördüğünü görüyoruz. O halde X buradan gördüğü yayın yarısı doksan bölü ikiden kırk beş derece eşittir. Cevap C seçeneği. Birim karelere bölünmüş yukarıdaki düzlem üzerine iki tane çeyrek çember çizilmiştir. Küçük çeyrek çemberin yarıçapının bir, büyük çemberin yarıçapının da üç olduğunu görüyoruz. Bakın burası yarıçap üç birim. Yeşil doğrumuz her iki çembere de teğet. O halde merkezden teğet noktalara inelim. Merkezden teğetlere indiğimizde buralar bakın dik oluyor.
Bu açılarımız doksan derece. Aynı zamanda çizdiğimiz bu doğrular yarıçaptır. Yarıçap bir ise bakın burası bir. Büyük çemberin yarıçapı üç ise burası da üç birim oldu. Burası O bir merkez olsun. Burası da O iki merkez olsun. Merkezler arası uzaklığında toplamda dört olduğunu görüyoruz. Burada O bir merkezden O iki merkezi çemberin yarıçapına dik bir doğru çizersek. Çünkü burada bakın bir dik yamuk oluştu. Burada bir dikdörtgen oluştu. Yarıçap bir ise karşısı burası da bir. üçten bir çıkarttığımızda bakın buraya iki kaldı. Oluşan dik üçgene baktığımızda O bir O iki arası dört. Hipotenüs dört. Dik kenarda iki ise bu üçgen otuz altmış doksan üçgendir. Yani ikiyi gören bu açımız otuz. doksan var, otuz var. İç açılar toplam yüz seksen olacağından burası altmış derece olur. O iki merkezi çembere baktığımızda merkez açı altmış ise gördüğü yay. Bakın burası altmış derece. Merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Burada x'in ise teğet kiriş açı olduğunu görüyoruz. Yeşil doğrumuz teğet, mavi doğrumuz da kiriş. O halde x teğet kiriş açı. Teğet kiriş açı gördüğü yayın ölçüsünün yarısıydı. Gördüğü yay altmış derece ise altmış bölü ikiden x otuz derece eşit. Cevap A seçeneği.